Başakşehir Şamlar Spor Kulübü antrenörü Mesut Bozkurt ben. Kulübümüzde çocuklarımıza spor aktiviteleri haricinde sosyal ve kültürel anlamda da eğitimler vermeye çalışıyoruz. Bu verdiğimiz eğitimler sonucunda sıfır atık projesine katkı sunmak için çocuklarımıza Çevre Koruma Müdürlüğü tarafından eğitimler verildi. Eğitimler geri dönüşümü sağlayan çocuklarımız bizi çok mutlu etti. Bu bağlamda belediyemize ve çocuklarımıza çok teşekkür ediyoruz.
Merhaba, ben Mertcan Çiteli. Başakşehir Şamlar Spor Kulübü U15 futbol oyuncusuyum. Spor kulübümüzün hocalarımızdan aldığımız eğitimler sonucunda sıfır atık projesini destekliyoruz. Bu konuda okulda ve evde ve sokaklarda bulduğumuz geri dönüşümleri Başakşehir Belediye'mizin bazı noktalara koymuş olduğu geri dönüşüm kutusuna atıyoruz. Hayatımda öyle bir etki oldu ki yerde gördüğüm geri atıkları ayrıştırarak geri dönüşüm kutusuna atıyorum.